Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 60 abone özel kart açılımı yapacağız. 15 ve 6, 16. seriler kart. Bu arada o 60 abone için teşekkürler. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk 16.dan başlayacağım. Minyon sürüsüyle çok belli. Var bunlar benden. Bunlardan bende var. Sıra ikinci. Roketle şövalye. Bunlardan bende de var. Üçüncü. Açalım. 3. Evet arkadaşlar, şimdi diğer paket açıyoruz. 3, 2, 1. İşte yavru ejderhayla koruma geldi. Şimdi bir kez 15. seriden açalım. 3, 2, 1. Mızraklı bize domuz binici. O bende var. Diğerini açalım. 2, 1. Arkadaşlar ilk kez madenci yazmışlar lan buraya. Madenci ne alaka? Ve kraliyet domuzları çıktı. İyi. Bunlar iyi, ben bunları ayırayım. Şimdi diğerini açalım. Ve zaten bir tane daha 16 seri var. Ondan sonra diğer hepsi 15 seri. 3, 2, 1. Barbar ile şifa ruhu. Ve son 16. karta geçelim. Evet, 3, 2, 1. Çok birliğiyle yine minyon sürüsü geldi. Evet, şimdi çöplerimizi kaldıralım. 10, 16, 15. seriye devam edelim. Hadi bismillah. Ulan niye her şeyden aynısı çıkıyor lan? Neyse, Allah'ım inşallah bundan. Allah'ım inşallah bundan güzel. 3, 2, 1. Aynayla elektro ruh. İyi. Şimdi bunu diğer 15. serimizi açıyoruz. 3, 2, 1. Ulan.
Altın şövalye ile büyücü geldi. Vay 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 vay. Şimdi son kartımızı açıyoruz. 3, 2, 1. Puh artık be. Dev Goblin'le şifacı geldi. Şimdi arkadaşlar bende çok fazla kart olduğu için bu kadar açılım yapabildik. Şimdi diğerleri hepsi şey farklı. Yani aynı benden çıkanlar. Şunlar bile aynı. Evet, şimdi şampiyon kartı olarak şövalye, altın şövalye, büyücü, ayna, elektro ruh, kraliyet domuzları ve madenci. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz, devamını gelmesini istediyseniz kanalıma abone olarak atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.